Mavi Vatan kapsamında çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Vatanımızın müdafaasında gecemizi gündüzümüze katıyor olmamız bazılarını çok rahatsız ediyor. Bu durumdan hiç de rahatsız değiliz. İsterseniz Mavi Vatan'la ilgili video hazırlayabilirim. Yorumlara yazmanız yeterli. Şimdi gelin Mavi Vatan müdafası yolunda savunma sanayimizde geliştirdiğimiz teknolojilere hep birlikte tanık olalım. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. Son yıllarda Mavi Vatan'a güçlü oyuncular kazandıran Türkiye, bu platformlarda kullanılacak sistemleri de yerlileştiriyor. Kilometrelerce öteden hedeflerini tespit edebilen Fersah da bunlardan biri. Eğer kendi kıyılarınızda ya da hedef bölgelerinizdeki mavi derinliklerde operasyonlarınızı sıkıntısız bir şekilde yapmak istiyorsanız, sadece su üstünde sergileyeceğiniz kabiliyetler yetmez. Bu nedenle suyun altında da düşman unsurlarını caydıracak bir gücünüzün olması gerekir. Denizaltı savunma harbi tam da bu noktada öne çıkıyor. Türkiye sadece Mavi Vatan'a çok önemli değerler katacak platformlar üretmekte kalmıyor. Bu gemilerin altyapı sistemleri için de ciddi bir irade ortaya koyuyor. Sahip olduğu yeni nesil elektronik sistemler ve algoritmalarla korvet ve fırkateynlerimizin sualtı tehditlerine karşı caydırıcılığını artıracak olan Fersah'ı bir sistemler bütünü olarak tanımlamak mümkün. Bu sonar sayesinde aktif modda denizaltı ve mayın benzeri objeler gibi sualtı tehditlerini, pasif modda ise denizaltı, suüstü gemisi ve torpido gibi sualtı tehditlerini tespit, analiz ve takip etme imkanınız oluyor. TRT Haber'in özel haberine göre Aselsan'ın ana yükleniciliğinde devam eden projede Armelsan önemli görevler üstleniyor. Sistemin detaylarını bugün gelinen noktayı öğrenebilmek için Armelsan Genel Müdür Yardımcısı Erkan Helvacılar'la bir araya gelindi. Aslında sualtı harbine yönelik sistemler genellikle çok karmaşık oluyor. Helvacılarla buluştuğumuzda arkamızda duran güç yükseltme birimi, operatör konsolu ve diğer unsurlar göze ilginç geliyor. Helvacılar bir yandan sistem unsurlarını tanıtıyor, bir yandan da projeye dair bazı detayları anlatıyor. 2018 yılında Aselsan yükleniciliğinde başlayan yeni nesil Karina'ya monteli sonarın denizaltı savunma harbinde çok önemli olduğunun altını çiziyor.
Bu sistemlerde en temel gereksinimlerden birinin yüksek verimlilik olduğunu kaydeden Helvacılara göre Fersah'ın alt bileşenlerinde %98 gibi son derece başarılı bir verimlilik oranı var. Yüksek verimliliğin neden önemli olduğu sorumuza ise verim yüksekse ısı atımınız düşük olur. Dolayısıyla bu sistemi soğutmak için daha az boyuta sahip soğutma sistemleri kullanırsınız. Daha az enerji harcarsınız. Bu da eskiden %60 verimlilikle çalışan sistemlere karşı üstünlük sağlar yanıtını alıyoruz. Merak ettiğimiz bir diğer konu Fersah'ın hangi gemilerde kullanılacağı oluyor. Temmuz ayında Savunma Sanayi Başkanlığı ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yetkililerinin katılımıyla fabrika kabul testleri gerçekleşen sistemin önümüzdeki yıl içinde gemilere montajları tamamlanacak. Fersah'ın Barbaros ve İ sınıfı fırkateynlerde kullanılacağını anlatan Erkan Helvacılar, söz konusu sistemi Milgem'in 6. ve 8. gemisinde de kullanmayı planlıyoruz. Ayrıca Türkiye'nin ilk hava savunma fırkateyni olan TF-2000'de de bu sistemin kullanılmasını öngörüyoruz bilgisini paylaşıyor. Haberin sonuna doğru Fersah'la ilgili teknik bazı detaylara da değinme niyetindeyiz. Genel Müdür Yardımcısı Helvacılar, güç yükseltme biriminin 72 kW'a kadar güç ürettiğini söylüyor. Tabii konuya yabancı olanlar için bu rakam pek bir şey ifade etmiyor ama Helvacılar, hatırı sayılır bir güçten bahsettiğimizin bilinmesini isterim diyerek ortaya konan performansın önemine işaret ediyor. Fersah uygun bir ortamda kilometrelerce öteden hedeflerini tespit edebiliyor. Yerlilik oranı ise %95 seviyesinde. Ancak hem Aselsan hem de Armelsan tarafı bu oranı %100'e tamamlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Erkan Helvacılarla sohbetimizde bu tür sistemlerin doğrudan ihracatının pek mümkün olmadığını öğreniyoruz. Ancak Türkiye'nin hem askeri hem de sivil tersanelerinde Malezya ve Endonezya gibi ülkelere ihracat yaptığı biliniyor. Helvacılar da buna işaret ediyor ve gelecek dönemde belki de bu şekilde Fersah'ın başka ülkelere satılabilmesinin mümkün olacağının altını çiziyor. Füze ve roket sistemleri alanında ise Roketsan'ın geliştirdiği yerli füze sistemleri Türk savunma sanayisi için stratejik bir öneme sahip. Peki şu anda Türkiye'nin envanterinde hangi yerli füzeler yer alıyor? İşte özellikleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterindeki yerli füze sistemleri. Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından oldukça aktif olarak kullanılan TR-122 Sakarya çok namlulu roket atar sistemi ÇNRA'daki mızrak roketlerinin güdümlü hali olan TRG-122 mızrak füzesi için çalışmalara 2016 yılında başlanılmıştır. Roketsan'ın öz kaynaklarıyla başladığı proje kapsamında kalifikasyon uçuş testleri 2017 yılında gerçekleştirilmiştir.
TR-122 Sakarya ÇNRA'da kullanılan mızrak roketi 40 kilometre menzile sahiptir. Ancak mızrak roketine güdüm kiti entegre edilmesiyle ortaya çıkan TRG-122 mızrak füzesi ise güdüm kitinin ağırlığı sebebiyle deniz seviyesinde 30 kilometre menzile sahiptir. Her bir ÇNRA aracı 4 adede kadar mızrak füzesi ateşleyebilmektedir. TRG-300 Kaplan füzesinin geliştirilme çabaları Roketsan tarafından 2010 yılında başlanmış ve 2015 yılı sonuna kadar sürmüştür. TRG-300 Kaplan füzesi esasen TR-300 Kasırga roketinin güdümlü hale getirilmiş bir modelidir. Füze, fırlatma aracı, komuta aracı ve taşıma yükleme aracından oluşan sistemin tasarım kalifikasyonu faaliyetlerinin en önemli adımı olan uçuş testleri 2016 yılında bir şekilde tamamlanmıştır. Azami 120 km menzilli TRG-300 Kaplan füzeleri, bu füzeleri ateşlemeye yarayan K+ silah sistemi, taşıma, yükleme araçları ve komuta kontrol araçlarından oluşan ilk kafile teslimat, 18 Kasım 2016 tarihinde 58. Topçu Tugay Komutanlığı Ankara Polatlı'da gerçekleştirilmiştir. Her bir K+ silah sistemi 4 adede kadar Kaplan füzesi ateşleyebilmektedir. TRG-300 Kaplan füzesi, yaklaşma ve çarpma fonksiyonlarına sahip TAPA, küresel konumlama sistemi destekli ataletsel seyir sefer ünitesi ile elektromanyetik kontrol sistemine sahip güdüm kontrol bölümü, yüksek infilaklı çelik bilyalı harp başlığı, katı yakıtlı roket motoru ve serbest dönüşlü katlanır kuyruklardan oluşmaktadır. Kırılgan ön ve arka kapağa sahip iki adet tek kullanımlık kompozit tüpten oluşan füze podu, füzenin taşınması, depolanması ve fırlatılmasında görev yapmaktadır. Roketsan dergisinde bir yazı kaleme alan TRG-300 Kaplan füzesini geliştiren mühendislerden Sayın Selim Selvi, yazısında şu ifadelere yer vermiştir. Üstündeki tüm yazılımların Türk mühendisler tarafından geliştirildiği sistem, karadan karaya ve karadan denize yapılan geliştirme ve kalifikasyon atışlarında 30 km ile 110 km arasındaki menzillerde nokta hassasiyette vuruş performansı sergilemiştir. 2016'da yapılan testlerde azami menzil hedefi olan 120 kilometreye atış denemesi yapılmış ve başarılı sonuç alınmıştır. 5 yıllık geliştirme sürecinde sırasıyla kavramsal tasarım, ön tasarım, detay tasarım, tasarım doğrulama ve kalifikasyon aşamaları tamamlanmıştır. Yapılan detaylı yapısal, termal ve dinamik analizlerle alt sistemlerin gövde elemanlarının füze kompleksinin ve podun yük altında davranışı ele alınmıştır. Yapılan atışlı testler sırasında kamera, telemetre ve radar verilerine ek olarak elektrooptik sistemler kullanılarak ilk kez ses hızının iki katından yüksek bir hızdaki uçuşun yaklaşık son 10 kilometrelik kısmı kamerayla görüntülenmiştir.
Tüm bu çalışmalarla tasarım doğrulama ve kalifikasyon süreci başarılı bir şekilde nihayetlendirilmiştir. Geliştirilen füze, kasırga benzeri 300 mm, 302 mm roket füze fırlatma yeteneğine sahip sistemlerden de atılabilmektedir. Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından aktif olarak kullanılan ve teslimatları devam eden TRG-300 Kaplan füzesi iki farklı konfigürasyonda üretilmektedir. TRG-300 Kaplan füzesini başarıyla geliştiren ve kullanıma sunan Roketsan, Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan TR-300 kasırga roketlerini güdümlü hale getirmek içinse TRGK-300 güdüm kitini geliştirmiştir. TR-300 kasırganın harp başlığıyla gövde kısmı arasında takılan TRGK-300 güdüm kiti, TRG-300 Kaplan füzesi kadar olmasa da önemli bir güdüm yeteneği kazandırmaktadır. TRGK-300 güdüm kiti ile teçhiz edilen kasırga roketinin menzili ise güdüm kitinin ağırlığı sebebiyle 90 kilometreye düşmektedir. Halihazırda Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan en uzun menzilli füze sistemi olan Bora balistik füzesi, ilk olarak 13. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF 17 esnasında kamuoyuna tanıtılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri için oldukça stratejik bir sistem olan Bora kısa menzilli balistik füzenin Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yönelik teslimat faaliyetleri ise 2020 yılı içinde tamamlanmıştır. Belarus üretimi Volat marka bir 8x8 araç üzerine teçhiz edilen fırlatma aracı azami 2 adede kadar Bora balistik füzesi ateşleyebilmektedir. 280 ve üzeri kilometre menzile sahip Bora füzeleri yalıtımlı pod içinde bulunmaktadır. Balistik füzeler izledikleri parabol yörüngenin sağlamış olduğu fiziksel avantajlar sebebiyle durdurulmaları ve tespit edilmeleri oldukça zor füze platformlarıdır. Bora ise hem bu sebepten hem de oldukça yüksek bir hassasiyete sahip olmasından ötürü stratejik bir platformdur. Ayrıca Türkiye'nin coğrafi özellikleri sebebiyle 280 kilometre ve üzeri oldukça kritik öneme sahiptir. Gerek Suriye ve Irak bölgelerinde bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri harekat bölgelerinde olası kıymetli hedefler, gerekse Yunanistan'da bulunan birçok askeri hava üssü Bora tarafından vurulma riskiyle karşı karşıyadır. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.